Herkese günaydın sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra Almanya'dan, Stuttgart'tan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, ben işe başladım. İşin yarısına geldim. Şu anda büyük bir tane müşterinin malı indiriyorum sizin de gördüğünüz gibi. Ve hava aydınlandı. Ee, videoyu böyle açmak istedim. Yani beni ne iş yaptığımı daha halen bilmeyenler, merak edenler var. Şöyle göstereyim. Biz soğuk sandviç tedarikçisiyiz arkadaşlar. Dediğim gibi uzun bir ara oldu. Kusura bakmayın. Ee, videoları bu arada çekemedim. Ama inşallah tekrardan videolarımıza başladık. Ben şu malları indireyim, teslim edeyim. Videonun ilerleyen dakikalarında, bölümlerinde görüşmek üzere sevgili dostlar. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ben size biraz şöyle özet geçeyim. Aşağı yukarı bir, bir aylık sürede video atmadım. Ee, sebebini anlatayım size. Videomuza yavaş yavaş sonra geçelim. Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bilindiği üzere bu bütün dünyayı etkisi altına alan e, malum virüs hastalığından ötürü biz de kısa çalışma programına girmiştik. Daha önceki videolarda bahsetmiştim bundan. Arkadaşım önüme geçtin, niye basmıyorsun gaza? Ee, bu kısa çalışmada bizim sistemimiz değişmişti. Son bir aydan beri. Şöyle iki tane işte yarım az turu birleştirdiler. Ee, bir hafta bir şoför arkadaş, diğer turun sahibi, bir hafta ben sürdük turları, iki turu bir kişi, bir tane şoför sürdü yani. Bir hafta evin bir, e, bir, bir tanemiz evde kaldık. Bir hafta birimiz Evde kaldık. Ama planlama öyleydi. Ben sadece sanırım bir hafta evde kaldım. Diğer şoför arkadaş rahatsızlandı. Böbreklerinde bir onun problemi vardı. Tekrar nüksetti. Ondan dolayı ben aralıksız aşağı yukarı üç hafta çalıştım. Ee, tabii iki tur beraber olunca e, gece erken başlıyorduk. on ikide başlıyorduk. Kendi turum gibi ikide üçte değildi. Ve daha yoğun oluyordu. Biraz daha yoğun oluyordu. Onun için video çekme fırsatım olmuyordu. Bir de e, bu iki tur bir araya gelince o arkadaşın daha çok müşterileri Porsche'de, benim Mercedes'de. Malum bu iki tane firmanın içinde de çekim yapamıyoruz. Sıkıntı doğabiliyor. Ondan dolayı da e, biraz da konsantrasyon eksikliğinden, e, motivasyon eksikliğinden video çekemedim. Ama nasip kısmet bugüneymiş. Bugün bir videoya başlattım. Sizler için güncel bilgileri paylaşayım dedim. Siz Almanya caddelerini, sokaklarını biraz seyredin. Ben o arada e, bir tane daha Stuttgart içinde son müşterim var. Hastaneler. Onların malını teslim edeyim. Daha sonra videonun ilerleyen bölümlerinde tekrardan görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, tekrar beraberiz. Sizlerle muhabbetimiz, yolculuğumuz devam ediyor kaldığımız yerden. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Almanya yaşanabilir bir ülke mi diye bugün sizlerle biraz muhabbet etmek istedim. Bunun üzerine, bu konunun üzerine biraz muhabbet etmek istedim sevgili arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Almanya yaşanabilir bir ülke. Bunun bir sürü sebebi var arkadaşlar. Artı özellikleri, yani artılarının çok olması sebebiyle Almanya'da yaşamak insana güven ve huzur veriyor. Eksileri mutlaka vardır. Bu ama bu eksiler e, yani kimse diyemez ki ekonomik anlamda eksilerdir diye. Çoğu yüzde doksan dokuzu diyebilirim. Bana göre ama arkadaşlar yine söyleyeyim, bunlar bana göre. Sosyolojik anlamda belki eksiler olabilir. Ama ekonomik anlamda mutlaka artıları e, var arkadaşlar. E, nedir? Almanya'da hayat sade ve standarttır. Yani yaşama dair yapacağınız hamlelerde çok karışık işlemler yapmazsınız. Mesela bir araba alıp satarken çok uğraşmazsınız. Yarım saat kırk beş dakikada bir arabayı alırsınız, üzerinize geçirirsiniz, yeni bir satarsınız, başkasına devredersiniz ya da yeni bir araba alırsınız. Yarım saat kırk beş dakikada eğer sıra falan yoksa üzerinize alabilirsiniz. Mesela ne bileyim bir işe gireceksiniz. Bunları şuradan diyorum. Geçenlerde bizim Zello diye bir telsiz uygulaması var. Orada sevgili arkadaşlarımla, dostlarımla muhabbet ediyoruz. Orada çok konular kulaklarımıza geliyor. Oradan yola çıkarak diyorum. Mesela bir işe Gireceksiniz. Ee, bir sürü protokolü var Türkiye'de maalesef. Burada yani işe işi bulduktan sonra o kağıtlarıyla uğraşmak insana ayrı bir bence şey veriyor, zorluk veriyor. Ben öyle düşünüyorum. Onları toplamak, oradan onu almak günlerinizi alıyor. Burada öyle bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Yani sizden en fazla bir iki evrak isterler. O da basit evraklardır. Hemen temin edebilirsiniz. Bu arada bu yol levhalarda görüyorsunuz kırk kilometre hızı. Normalde burası elli kilometreydi. Ee, Stuttgart'ın aşağı yukarı yüzde sanırım doksanı ya da sekseni kırklığa düşürdüler. ellilik yol çok az artık. kırk kilometreyle gidiyorsunuz ve aşırı derecede radar koyuyorlar. Ondan dolayı da biraz yavaş gidiyorum. Ee, neyse konuyu bölmeden. Yani basittir. Almanya'da yaşam basittir. Ee, haklarınızı bilirsiniz. Ee, bir şeye çabuk ulaşabilirsiniz. Bir şey yapacaksınız. Ee, pratiktir uygulamaya sokacağınız işler. Ee, diğer bir konu mesela bu pandemi sürecince koronadan dolayı e, katma değer vergisini yüzde on sekizden normal ürünlerde yüzde on beşe düşürdüler. Rakamları yanlış olabilir. Kimisinde işte yüzde yediden yüzde beşe falan filan diye böyle bir indirim yaptılar. Hemen bunu tüketicinin yararına faturalara yansıttılar. Mesela e, bana dün, dün ya da evvelsi gün bir e-mail geldi benim e, cep telefonu operatörümden. Faturanızda işte yüzde üç oranında indirim yapıyoruz diye. Yani o devletin indirmiş olduğu katma değer vergisini e, çoğu iş yeri diyelim, firma ya da e, çoğu marketler ya da işte buna benzeyen yerler hemen fiyatlara yansıtıyorlar. Maalesef ki maalesef bizim ülkemizde bunu çok fazla göremiyoruz. Ee, burada araba alacaksınız. Araba amaç olarak gözükmez. Yani Türkiye'de şöyle bir şey var, sistem var. Araba bir amaç. İnsanların hedefi sanki para biriktirmek, işte ne bileyim altın alıp birikim yapmak gibi araba almak bir amaç gibi gözüküyor. Bu nedenle fiyatlar benim, bunlar benim fikirlerim tabii. Katılırsınız, katılmazsınız. Ee, fiyatlar ikinci el araçta özellikle son günlerde duyuyoruz Türkiye'de tavan yapıyor. Burada öyle bir şey yoktur. Burada araç, e, arabaları araç olarak görür adam. Yani insanlar. Yani bu araba beni A noktasından B noktasına götürmek için vardır. Bu araba kaza yapabilir. Bu araba boya görebilir. Benim için umurumda değil. Kaza yapıp işte kapısı değiştiyse hiç umurumda değil. Kapısı değişsin. Ya da ön çamurluğu değiştiyse, boyandıysa benim için fark etmez. Ama Türkiye'de Tabii ki de bu işin dolandırıcıları çok olduğu için yani e, bir sistem çıkmış, ekspertiz sistemi. Arabaları ekspertize götürüyorsunuz, oradan oraya götürüyorsunuz, oradan oraya götürüyorsunuz. Yani araba alıp satmak Türkiye'de bana benim gördüğüm kadarıyla bir ölüm. Buna benzeyen bir sürü e, faktörler göz önüne aldığınızda Almanya'nın çok rahat yaşanılabilecek bir ülke olduğunu e, söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de sevgili dostlar, e, Almanya'da popüler hayata adapte olmuş bir yaşam sistemi yok. Reel, yani gerçekçi bir hayat var. Bu nedir? İnsanlar popüler kültürün esiri değillerdir. Ee, kendi gerçeklikleriyle yaşarlar. Hayatın gerçeklikleriyle yaşarlar. Maalesef ülkemizde e, bu sistem biraz daha gün gittikçe farklılaşıyor. Buradan sakın şu yanlış anlaşılmasın. İşte Almanya'yı övüp Türkiye'yi yerme değil. Ben sadece kendi gözlemlerimi, saptamalarımı sizlerle paylaşıyorum. Ee, her geçen gün Türkiye'de bu iş kötüye gidiyor gibi duruyor. Hayat e, internet ortamından maalesef e, sadece internet ortamından ibaretmiş gibi bir hayat, yaşam tarzı oluşmaya başladı insanlarda. Herkes internette, sosyal ortamda meşhur olma peşinde, para kazanma peşinde. Gerçekliklerin dışında. Ha şunu diyebilirsiniz, günümüzün gerekliliği bilişim çağı, internet ortamı ee, ama ben buna çok fazla katılmıyorum. Özellikle YouTube'da işte belli YouTuber'ların yaptığı videoları ben de seyrediyorum ama maalesef üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Ee, ya oradaki olayın şeyinde değilim ben. Ya işte orada goy goy yapıyorlar, hiçbir e, katkısı yok insanlara falan, orada değilim. Bunlar sadece eğlence amaçları. Ama öyle videolar var ki o YouTube yapan, YouTube videosu yapan, içeriği üreten arkadaşlar öyle bir yaşam tarzı gençlere gösteriyorlar ki biz işte e, iyi paralar kazanıyoruz burada. Buralardan, bu mecralardan durumumuz çok iyi. Öyle üst seviyelere geldik ki çok rahat da para harcıyoruz. İşte e, çeşitli videolar çekiyorlar. E, işte bir yere gidiyorlar, bir alışveriş yerine.
İşte çok fazla derine inmek istemiyorum ama hesabı o ödeyecek, bu ödeyecek şeyine geliyor. Yani gençlerimiz öyle bir ortama e, kendilerini kaptırıyorlar ki o ben de işte internette, YouTube'da meşhur olayım, ben de deli paralar kazanayım, hayatım e, düzelsin, kurtulsun gibi böyle fantezilere giriyorlar. E, ondan sonra hayatın gerçekliklerinden sapıyorlar. Bana göre de çoğu ortada kalıyor diyebiliriz. Ee, insan arzularını yaşar, yapabildiklerini yaşar. Yani senin bir kapasiten varsa onun dışına çıkamazsın. O YouTube'da ya da ne bileyim Instagram'da meşhur olan insanlar demek ki ee, kapasitelerin üzerine çıkmış ki onu başar, başarı olarak kabul edilebilir çoğu insana göre. Ee, onu başarmışlardır. Ama sen eğer hayatın gerçekliklerinden koparsan, saparsan ben bir e, ne diyeyim sana, bir abin, kardeşin, dostun olarak çok başarılı olacağını zannetmiyorum diyebilirim. Bu pandemi sürecinde ben gözlemlediğim kadarıyla ilk işte bir ay, iki ay evde kalıp çığırtkanlık yapan, evde kal, evde kal diye bu sözde değil, ünlü insanlar şu anda ben bakıyorum sanki ortalık toz liman, her şey güllük gülistanlık, bütün dünya bu pandeminin etkisinden, bu virüsün etkisinden kurtulmuş gibi sağda solda videolar atıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. E daha siz bir ay öncesine kadar, bir buçuk ay öncesine kadar e, evde kal diye basbağır bağırıyordunuz. İşte sosyal mesafe diyordunuz, biz evden çıkmıyoruz diyordunuz. Kesinlikle insanlarla e, kontak kurmuyoruz, bu hastalığı böyle yenebiliyoruz. Çok güzel, önemli tavsiyelerde bulunuyordunuz. E şimdi ne oldu? Hastalık mı geçti? Türkiye'de hastalık bitti, bizim haberimiz yok. Öyle bir şey yok. Her gün aynı vaka sayıları belirtiliyor maalesef Türkiye'de. İnsanlar tabii ki e, bakıyorlar etrafına, ulan herkes sokakta, herkes tatilde, herkes plajda. E, herhalde e, düzeliyor diye kendilerini sokağa atıyorlar, gevşetiyorlar. Sonucunu da Türkiye'de maalesef görüyoruz arkadaşlar. İşte ikinci dalga diyorlar ama daha biz birinci dalganın Türkiye'de etkisinden kurtulamadık ki e, ikinci dalgadan bahsediliyor. E, Almanya'da bu işi, kuralları sıkı tutuyorlar diyorlar. Yani bakın bu sayılar artınca, belli bir sürenin üstüne, şeyin seviyenin üzerine çıkınca hemen eski kısıtlamaları geri getiririz. Halkı tehdit değil, e, beyinlerine kazıyorlar. Yani bu sosyal mesafeyi e, Hijyen kurallarını yerine getirmezseniz, eğer bu vaka sayıları artarsa R değeri var bir, bir kişinin e, kaç kişiye bulaştırıcı. Almanya'da bu bir ara birin üzerine çıkmıştı. Tehlike çanları çaldı. Son günlerde tekrar birin altına indiği için e, şey yapmıyorlar. Eski sıkı tedbirleri geri getiriyoruz diyorlar. Halk da bunun bilincinde olduğu için kendini fazla gevşetmiyor. Gevşeten var mı? Mutlaka vardır sevgili arkadaşlar. Bir de bu <laughs> ben anlayamıyorum. Yani bilmiyorum. Ben mi yanlış düşünüyorum? Dünyanın o pardon benim inşallah sesim <laughs> iyi geliyordur. Ben şeyimi burada unutmuşum. Mikrofonumu. beş dakikadan beri falan da konuşuyoruz. Dünyanın etkisi altında olduğu bu virüs ortamında maalesef bizim gurbetçilerimizin belli bir kısmı, yani ben bilmiyorum. Ha şunu söyleyebiliriz. Ee, hastası olan vardır. Annesi, babası, akrabası, eşi, dostu rahatsızdır. Türkiye'de bir işi vardır. Önemli bir işi vardır. Ee, eyvallah onlar Türkiye'ye mutlaka gitmek zorundadırlar diye düşünüyorum. Ama tatil yapacağız, işte biz memleketimizi özledik, Türkiye'yi özledik, tatile ihtiyacımız var diye bu zor zamanlarda kendilerini Türkiye'ye atmaya çalışanlara maalesef benim e, aklım almıyor arkadaşlar. Yani ben şu anda havayolları şirketleri işte e, giriş gelişlerde sorun olmasa bile ben şu ortamda Türkiye'ye gidip nasıl tatil yapabilirim? Ha diyebilirsiniz ki arkadaş gezme tozma, ben ailemin yanında geçiriyorum, evimde geçiriyorum. Ya arkadaşlar her an her şey olabilir. Çünkü öyle bir e, bir seyir var ki yani bu gidişat bize bu e, virüsün etkisini tamamen yitireceğini göstermiyor. Ne olacağı belli değil. Hadi gittik Türkiye'ye. E, ne oldu? Bir patladı diyelim salgın tekrardan. Hop şeyleri kapattılar. E, gümrükleri, hava yolları, ne yapacağız? Ortada kaldık. Kaldı ki Türkiye'nin halen şey Almanya'nın Türkiye'ye e, bu olay büyük ihtimalle zaten siyasal bir karardır. E, seyahat uyarısı var. Ya bu ne demek oluyor? <clears throat> Türkiye'ye gittiğinizde tatile gittiniz iki hafta, üç hafta, dört hafta, geri döndüğünüzde on dört gün ev karantisi var. on dört gün işe başlayamıyorsunuz. Bu on dört gün size işveren e, paranızı ödemiyor, izin vermiyor. Yani bu ne demektir? Tehlikeli. Gitmeyin diyorlar. Hatta çoğu firma e, işçilerine Türkiye'ye izine gitmeyeceklerine dair kağıtlar imzalatıyorlarmış falan filan. Bir sürü zorluklar yani. Bu devirde bu bütün sınırları zorlayarak izine gitmenin ben bir e, mantıklı açıklaması olduğunu Zannetmiyorum. Görüyorum etrafta, sosyal medyada. Gidelim, biz bunaldık, Türkiye'mize gidelim. Ya Türkiye'nin durumu şu anda hiç iç açıcı değil bu virüs bakımından. Siz Türkiye'ye gitseniz sokakta zaten maskesiz dolaşamıyorsunuz. Ee, ya bir şey yapamayacaksınız. Tatilinizden bir şey anlamayacaksınız. Dediğim gibi ekstra durumlar hariç benim bu dediklerimden, anneniz babanız rahatsızdır, akrabanız rahatsızdır. Eyvallah, gidebilirsiniz, işiniz vardır, gidebilirsiniz. Ama tatil yapmak moduyla Türkiye'ye gitmek istemek şu zamanda bana göre saçmalık arkadaşlar. Bir sene gitmeye verirse insanlar ölmez. Bence hayatlarından çok şey kaybetmez diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Ben turumu bitirdim. Benle beraber siz de seyahat ettiniz, muhabbetime dahil oldunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar ikinci kameranın e, biraz önce izledim. Sesinde bir sorun vardı. Bu ana kameradan ses alacağım. İnşallah videoda bozuk çıkmaz. Umarım videoyu e, boşa çekmiş olmak istemem. E, bu saate kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı, eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda, bir sonraki günlerde, ileriki haftalarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hepiniz hoşça kalın.